Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Herkese hayırlı işler diliyorum. Uşak'tan Uğurlu Dişçilik firmasından sesleniyorum sizlere. İsmim İbrahim Gürcan, tanımayanlar için. Dentindex ve Zahntech markalı laboratuvar malzemeleri üretiyoruz. 1960'tan beri devam eden bir aile şirketiyiz. Uzmanlık alanımız 3 grupta son yıllarda. Metal grubu, yani döküm metalleri, nikelli nikelsiz, iskelet metalleri ve damla metaller, soft blok, toz metalden elde edilen soft bloklar, ketken blokları ve lazer sinterleme tozları. Metal grubunda bunları üretiyoruz. Separating disk grubumuz var. Separating disk grubumuzda da telalı dediğimiz ipli separe diye anılan separeler, normal 38 x 1 milim separeler, zirkon separeleri ve pota grubumuzda da indüksiyon santrifüj potaları, zirkon potaları ve diğer refrakterler. Yani 3 ana temel ürün grubumuz var. Bu 3 ürün grubunda piyasada gördüğümüz bazı yanlışları, hataları kısa videolarla birikimlerimizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım yararlı olur. Takip ederseniz sevinirim. Sahada 3 ana dağıtıcı bayi arkadaşımız var. İstanbul'da Dentindex Dental Fatih Gürcan, İzmir'de Dentindex Corner Ahmet Çelik, Konya'da Plasdent Uğur Yıldız arkadaşlarımız sahada sizlere ürünlerimiz hakkında gerekli bilgileri verecekler. Ben de kısa videolarla buradan sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kolay gelsin.